Merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber Enermax'ın Liqmaxflo 360 milimlik sıvı soğutmacısını inceleyeceğiz. Enermax Liqmaxflo 360 milimlik sıvı soğutmanın hava akışı 58 CFM, soğutabileceği maksimum TDP değeri 400 Watt. Fan deviri ise 1800 RPM maksimum olarak gösterilmektedir. Pompa dönüş hızımız ise 3000 RPM olarak gözükmektedir. Soket yapısına gelirsek tüm soketleri destekliyor dostlarım. Herhangi bir problem yok. Bu videomuzda birkaç oyun, Cinebench ve Prime 95 testlerimiz bulunmakta. İşlemcimizin voltaj değeri ve sıcaklık değerleri hepsi bu videomuzda olacak dostlarım. Haydi videomuza geçelim. Evet dostlarım, testlerimize geçtiğimizde ise şöyle değerler aldım. CSGO'da maksimum benchmark'ta 58 derece, Cinebench'te ise 78 derece, Prime 95'te 80 derece maksimum. Cinebench'te yaptığımız testte yaklaşık 15 dakikalık bir test oldu dostlarım. Prime 95'e geldiğimizde ise o da aynı şekilde 15 dakikalık bir test yaptım. Prime 95'te 80 derecelik maksimum bir sıcaklık değeri aldık. Valorant'ta ise yaklaşık 10 dakika oyun testi gerçekleştirdim ve maksimum 55 derece sıcaklık değerlerini elde ettim dostlarım. PUBG'de de dediğim gibi maksimum 54 derece ve 10 dakika oyun testi yaptım dostlarım. The Last of Us Part 1'e geldiğimizde ise maksimum 62 derece, fakat şöyle 62 derece. Oyunun başlangıç yükleme ekranında gölgelendiriciler yüklediği için 62 derece almışım dostlarım. Not düşmüşüm. Genel olarak 57 derece almışım dostlarım. Dostlarım şöyle söyleyeyim. Bu video karşılaştırma videosu olmadı. Şöyle bir durum var. Elimde fazla ya farklı bir soğutma bulunmadığı için onun karşılaştırma veya test videosunu yapamadım. Elimde herhangi bir şekilde farklı bir soğutma bulunduğu zaman bunların karşılaştırma videosu da gelecek. Bu videomuz bu kadardı. Kısa oldu ama yeterli olmuştur umarım. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. Hoşça kalın.